Selamünaleyküm. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin seyyidil evvelin ahirin meded ya Resulullah, meded ya sadat ashab Resulullah, meded ya meşayihina destur. Mevla İnşallah fazla Şeyh Muhammed Hakkani meded. Tarikatuna as-suhbe vel hayru fil cemiyye. İlla men ukrihe ve kalbuhu mutma'innun bil iman. Diyor Allah Azze ve Celle. Lakin men şerha bil küfrü sadre fe aleyhim gadabun ve zillah. İstemeyerek bir insanlar Allah'ın gücüne gidecek şey söylese yahut zorlayıp da Allah'a karşı o Allah'a küfür etse diyor ama kalbi imanla dolu. Çünkü bazen zorla, işkenceyle şey yapıyor. Onun bir şey yok. O kalpte iman olduktan sonra onu tövbe eder, Allah affeder. Ama küfre kalbi açılıp onu yaparsa onlara Allah'ın gazabı var. Ondan bade zillet var. Sen kafire muhabbet besleyip onun dediğini yaparsan o sana iyilik yapacak değil, seni kullanacak, seni hakir görecek, zillet içinde yaşayacaksın. İstediğin kadar kendini kandır. Ha, orada sen zillet içinde yaşamışsın, haysiyetsiz, şerefsiz bir vaziyette. O şerefi, haysiyeti sana verilen şeyi Allah alır. Bütün kafirler gelse yine sen zelil, hain olarak yaşarsın. Çünkü kalbinden Allah'ı çıkarmışsın, kalbine küfrü koymuşsun. O vakit Allah sana ceza verir. O ceza da sen istediğin kadar kendini avut, hiç bir faydası yok.
Bu ufak bir şey olsa bile onu kalbinizden çıkarmak lazım. Şimdi bu günlerde işte yılbaşıydı, yılbaşıydı. Millet ne kadar bu kadar eziyet çektikleri halde gene ona itibar ediyorlar. Ona biraz bir şeyler yapalım diyorlar. O küfrün alametidir. Kafirlerin bayramıdır daha doğrusu. Milleti bu sene geçmiş tövbe edip yaptığımız günahlardan tövbe istiğfar edelim Allah'tan affetsin diye, mağfiret etsin diye şey yaparak değil, daha beter küfür, daha beter günahla bu seneyi kapatalım diye uğraşıyorlar. Yeni sene uğurlu gelsin. Uğurlu gelmez böyle. Daha beter gelir senin üstüne. Onun için yani bu sene hiçbir kıymeti yok. Sırf işte insanlar bilsinler diye seneler geçti diye Allah Azze ve Celle günleri, ayları, seneleri yaratmış. Her senede aynıdır. Sen değişmedikten sonra, sen günahla girdikten sonra bir faydası yok. Sana zillet var, sana uğursuzluk var, sana her türlü bela var. Bu ağaçlar yapıyorlar, maaşlar yapıyor. O ağaç da zaten baştan sona kadar şirkin işaretidir. Geçen gün bir tane Cizvit papazı çıkıp anlatıyor. Daha o kafa başına konulan yıldızdan başlar, ağacın kendisinden, o Noel Baba'dan hepsi şirk, Allah'a şirk olarak her birisini İsa Aleyhisselam'ın haşa Allah'ın oğlu diye bu kanıdır, bu kendisidir, bu ağacıdır, bu yıldızıdır diye teker teker sayıyor. Diyor yani bu bizim şeyimizdir. Yanlış anlaşılmasın. Bu Müslümanlar değil. Adam doğrusunu söylüyor. Yani kendi şirklerini gösteriyor. Bizim akılsız insanlar da onu yılbaşı ağacı diye biliyorlar. Halbuki o doğrudan doğrudan Şirk, küfür ağacıdır. Onun için bu şeylere dikkat etmek lazım. Yılbaşı, yılbaşı kutlayayım derken günaha giriyor millet. Süsleyeyim derken ona da günaha girmiş oluyor. Bilmeyerek günaha giriyor. İşte o bilmeyerek olunca Allah affeder ama bilerek yaparsa o vakit küfre girmiş oluyor. Allah muhafaza etsin. Bu bazı şeyler var. İnsan, Müslüman uyanık olması lazım. Tarikat ehli daha fazla. Normal avam Müslüman, el avam kel havam diyor. Yani insanlar, normal insanlar yani dört ayaklı mahlukat gibi anlamazlar. Gördüklerini yaparlar, taklit ederler. Taklit olarak olmaz. Dikkat etmek lazım. Allah muhafaza etsin. Her yaptığımız şeye Allah'ın rızasına muvafık olsun inşallah. Ve minallah tevfik. El Fatiha. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الذين يبايعونك إنما يبايعون الله يد الله فوق أيديهم فمن نكث فإنما ينكث على نفسه ومن أوفى بما عاهد عليه الله فسيؤتيه أجرا عظيما. رضينا بالله ربنا وبالإسلام دينا وبسيدنا محمد صلى الله عليه وسلم نبيا لنا ورسولا. سيدنا شيخ عبد الله فائز داغستاني، شيخ محمد ناظم حقاني، شيخا لنا ومرشدا، والله على ما نقول وكيل. الله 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 حق. الله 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 حق. الله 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 حق. حسبنا الله ونعم الوكيل، نعم المولى ونعم النصير. غفرانك ربنا إليك المصير. الفاتحة.